Herkese günaydın. Daha yeni uyandım. Saat 9'u 52 geçiyor. Ve daha şimdi öğrendim ki tarih dersim varmış. 10'da. 8 dakika sonra benim tarih dersim varmış. <laughs> Lanet olsun. Hadi hazır mıyız tarih dersine? Ben çok hazır hissetmiyorum ama mecburen gireceğiz artık. Furkan'la saklambaç oynuyoruz. Bakalım beni bulabilecek mi? Gelin gidelim. Nereye bakıyor acaba? <laughs> Sobe, sobe, sobe. Ne oldu? Ne oldu, beni bulamadın mı? Pişt, pişt. Sen biliyor musun Furkan'ın yerini? Ha? Biliyor musun Furkan'ın yerini? Ya bakalım birlikte. <laughs> Allah çok ne yapıyorsun sobe? Sivilcelerim sinirimi bozuyor. Ve Furkan asla eve gitmek istemiyor. Asla. Gidiyor muyuz Furkan?
Ne?
Gideceğiz mi şimdi?
Hayır.
Hayatımda ilk defa tatlı yapacağım. Şimdi bir bardak toz şekermiş. Şimdi 3 yemek kaşığı kakao. 1, 2 ve 3. 1 litre süt ekledik ve orta ateşte sürekli karıştırarak pişirecekmişiz bunu şimdi. Kıvam alana kadar. Biraz kaynadıktan sonra üstüne bir kaşık tereyağını da ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Ölümüne artık bayağı bir yoğun oldu. Evet, şimdi Hindistan cevizimizi tepsiye yaydık. Bunu bunun üstüne dökeceğiz ve bir gün buzdolabında bekleyecekmiş. Dökülmedi. Çok pişirmişiz muhallebi ya. Ne yapacağım ben bunu bir gün bekletip ne yapacağım? Tatlım çok kötü oldu. Size yine Meltem'i göstereyim. Sonra çok beceriksizim diye oturup ağladım ve ağlamaktan başım ağrıdı. Sinirlerim çok bozuk arkadaşlar. Sadece sultan sarması yemek istemiştim ve sultan sarması dışında her şeye benzedi. Çok kötü oldu. Çok israf yaptım ve bütün mutfağı batırdım. 18 yaşında bu kadar mallıkla geldiğim için kendimden özür diliyorum ama yapabileceğim hiçbir şey yok.
Gelecekteki çocuklarıma sesleniyorum. Üzgünüm. Evde yemek yemeyeceksiniz çünkü anneniz yapamıyor. Şimdi kitap okumaya geçeceğim ama öncelikle bu vlogu yüklemem lazım. Vlogu şu cümleyle bitirmek istedim. Mevlana'nın güzel bir sözüyle bitirelim istedim. Ümitsizlik köyüne gitme, ümitler var. Karanlığa doğru yürüme, güneşler var. Umarım ümitsiz kalmıyoruzdur. Hazır Ramazan'ın son haftasına da girmişken bol bol dua edelim, olur mu? Güzel dualar edelim, güzel dileklerde bulunalım. Umarım hayatımız çok güzel bir yere doğru ilerler bu dualar sayesinde. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.